Lara mektebin köhnə kitabxanəsində tək qalanda bir rəfdə parlayan köhnə kitab gördü. Kitabın üzərində qızıl hərflərlə yazılmışdı: "İstədiyin hekayəni yaşa." Lara kitabı açdı və birdən otaq ətrafında işıqlar rəngli dalalar kimi dalalanırdı. Kitabın səhifələri öz-özünə çevrildi və bir söz fısıldadı. "Seç, Lara, hansı maceranı yaşamaq istəyirsən? 1. Sehli meşədə itmiş bir it tapmaq. 2. Kızıl balıklar yaşayan sirli göldə balık tutmaq. 3. Ulduzlara seyahat eden kiçik kayıkta üzmek." Lara kardeşiyle meşede itmiş iti tapmağı seçti. Birden o özünü kitabın içinde, meşenin içinde taptı. Ağaçların arasında it sesi eşitti. Lara dikkatle sese tərəf getdi ve kiçik, tüklü bir it onu gören kimi kuyruğunu sallayıp kaçmaya başladı. Lara ise gülerek onu izleyirdi. Macera bittikten sonra Lara yeniden kitabhanede idi. Kitap yavaşça bağlandı ve bir söz fısıldadı. "Her macera sene gülümseyir. İstesen yeniden gel." O günden sonra Lara kitabhaneye her gittiğinde yeni sehirli macera keşfedirdi. Ama her macera ona korku, yalnız marak ve heyecan bəxş edirdi.